Merhaba arkadaşlar. Siz de fark ediyor musunuz? E, olumsuz duyguların içindeyken, yani üzülürken, korkarken, kaygılanırken, öfkelenirken, bu her şey olabilir. Bütün olumsuz duygular olabilir. Bazı seçimlerimiz o duyguyu daha da körüklüyor oluyor. Mesela e, işe yaramazken, hiçbir işe yaramazken kendimizi suçlamak, başkasını suçlamak, sürekli şikayet etmek, kaderi suçlamak, sürekli olarak düşünüyor olmak veya sürekli olarak şikayet ediyor olmak, bakın tekrar diyorum, işe yaramadığı halde aslında o duygumuzu çok daha körüklüyor. Bu sefer o duygunun içinden geçip gidebilecekken aslında o duygunun altında ezilirken buluyoruz kendimizi. Şimdi diyeceksiniz ki e, ne yapacağız? Aslında o olumsuz duyguların içinden geçerken o kadar çok bir şeyler yapmaya alışmışız ki sanki yeniden bir şeyler yapmamız gerekiyormuş gibi düşünebiliyoruz. Halbuki hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar. Aynı mevsimleri seyreder gibi, gün içinde o hava durumunun hava durumunun değişimini seyreder gibi seyredeceğiz. Aslında onlar geçip gidecek ve biz kalıyor olacağız.